Arkadaşlar herkese merhaba. Vatoz Köşkü'ne hoş geldiniz. Bu bizim ilk YouTube videomuz olacak. Tanıtım videosu olacak. Öncelikle elimdeki türleri tanıtacağım. Instagram'dan ve Facebook üzerinden YouTube kanalı açmam için çok talep görüldü. Ben de ona istinaden artık elimdeki türleri her pazar günü sık sık paylaşmaya çalışacağım ve elimdeki türlerin nasıl bakıldığını, nasıl üretildiğini, nasıl büyütüldüğünü, onların bilgisini size vermeye çalışacağım. Umarım herkes için yararlı video olur, faydalı bir video olur. Şimdi tek tek tanıtımına başlayalım. Malum sayfamızın ismi Vatoz Köşkü. İlk önce vatozlardan başlayalım. Burada gördüğünüz 80'e 40'a 50 bir tank. Burada hem üretim yapıyorum hem de vatoz boylandırmalarını yapıyorum. Burada LDA 16 türlerim var. Altta da L144 türlerim ve düz kuyruklarım var. Burada 1'e 2 şekilde LDA 16 Red Marble'larım var. Burada büyüyen yavrularım var. Yakın zamanda bunları salacağım. Burada da 2 aylık L144 yavrularım var. Tül kuyruk. Burada da daha 1 aylık L144 yavrularım var. Altta da boylanmaya hazır yavrularım var. Burada da bir çiftim var. 1'e 4 şekilde. Bu ikili set genellikle boylandırma amaçlı kullanıyorum. Hem yavru büyütmede ondan sonra hem de takım ayırmada kullanıyorum. Burası da 1,5 metrelik bölmeli bir tank. 50'ye 50-50 şekilde. Burada koridoras yavrularını büyütüyorum. Aynı zamanda buraya kendime yedek LDA türlerden ayırıyorum. Buradaki bölmede plako türünden Lorcaria zimilima ağzında yumurta taşıyan kamçı kuyruklu vatoz takımlarım var. Onların üretimini yapıyorum burada da. Yeni çıkan yavrularım var buradaki yavruda da. Üçüncü bölme ise burası da Orange Venezuela Corydoras üretim tankım. Bu da 50-50'lik bir tank.
Burası da 50-50'lik bir tank. Burada da kiraz karides üretimi yapıyorum. Bu tankım ise Caridina karides tankım. Burada Deep Blue botlarım var. 40'a 40 bir tank. Yakın zamanda böyle 4-5 ay içerisinde başladım Caridina karides tankına. Çok güzel, sağlıklı bir şekilde de burada büyümeye devam ediyorlar. Üremeye devam ediyorlar. Buradaki setim de yeni yaptırdığım bir set. Daha ışıklandırması falan yok. Ama gelecek onlar da. Işıklandırma geldiği zaman daha net bir çekim yaparım. Burası da 120'ye 40'a 50 santimlik bir tank. Bölmelerde 30'a 40'a 50 santimlik. Buraya LDA 16 takımlarım gelecek. Kendime ayıracağım. Aynı şekilde buraya da LDA 16 takımlar gelecek. Aynı zamanda burada gökkuşağı yavrularını büyüteceğim. Şuradaki bölme ise burası da kiraz karides tankım. Nötr toprakta baktığım. Şuradaki son bölme ise de Rainbow gökkuşağı. Şileternia fasciata Clearwater Check var. Bir de Boesemani var. Onlara melezleme yaptım. Burası da onların üretim tankı. Bu alt kısımda 120'ye 40'a 51 santimlik tamamen yavruları boylandırma amaçlı kullanacağım 3000-4000 kapasiteli şekilde Koridoras yavrularını yetiştirme tankı olacak. Buradaki tankım ise 120 santimlik bir tank, 40'a 40 şekilde. Burada da 3'e 1 şekilde LDA 16 Red Marble'larım var. Burası da üretim tankı. Şu an erkeğim zaten küp tutuyor. Küpün içinde yavrular var. Yakın zamanda onları da alacağım. Buradaki bölme ise de Ekim ayında almış olduğum Endonezya ithalatından gelen F0 Corydoras CV036 kolonim var. Bunlar da çok sağlıklı bir şekilde büyüdüler. Adaptasyon oldular. Su değerlerine alıştılar. Bunların da önümüzdeki kış sezonuna artık üremelerini bekleyeceğim.
Burası da daha önceden Duplicarus Corydoras'ın üretimini yaptığım bir tanktı. Onları verdim. Burada da şu an Corydoras CV 27 Spotted'lar var. Bunlar da 3 ay evvel Kolombiya ithalatından geldiler. Bunlar da bayağı ufaktı. Bunlar da güzelce adaptasyonunu sağladılar. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda burada bazen ara ara attığım L144, LD16 düz kuyruk nadir çıkınca ayrı tanklara atıyorum. Arkadaşlar, elimdeki türler bunlar. Ürettiğim balıklar bunlar. Tabii ki ilerleyen zamanlarda hepsi için ayrı ayrı videolar gelecek. Nasıl işte üretiyorum, nasıl büyütüyorum, hangi yemleri veriyorum, işte su değerleri nasıl, onların hepsini ayrı ayrı çekip yayınlamaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Keyifli, sağlıklı hobiler dilerim.